Akif Beki, Karar Gazetesi. Bu ekonomi bu hukuka dayanır mı? Hukukla ekonomi arasındaki bağ Hazine ve Maliye Bakanı Şimşek'in de dilinde. Hukuku düzeltmeden ekonominin düzelmeyeceğini sadece muhalefet söylemiyor. Şimşek de yabancı yatırımcılara seslenirken inkar etmiyor. Neyi düzeltmemiz gerektiğinin farkında. İmamoğlu'nun tutuklanmasıyla başlayan 19 Mart sürecinin ekonomiye maliyeti ağır oldu. Merkez Bankası rezervlerindeki erimeyle de hesap edilebiliyor. Dolar kurunu tutmak için döviz satışının sürmesine bakılırsa kan kaybı durmadı. Kayıp 40 milyar doların üstünde. Şimşek 2 gün önceki Tarım Orman Şurası'nda şöyle demişti. Ülkenin ciddi bir rezerv birikimi oldu. Eleştiriyorlar. Rezervleri niye kullanıyorsunuz diyorlar. Rezerv iç ve dış şoklara karşı bir tampondur. Tabii ki rezervler kullanılmak üzere biriktirilir. Rezervlerin turşusu kurulsun diyen yoktu zaten. O rezervler kolay birikmiyor, kendiliğinden toplanmıyor. Milletin fedakarlıklarıyla birikti. Yerine koymak için de yine milletten fedakarlık istenecek. Rezervler hangi ülke yararı için nereye, niye harcanıyor diye soruluyordu. Şimşek cevabını dün İngiliz gazetesi Financial Times'a konuşurken verdi. Türkiye'de iç siyaset kaynaklı türbülansın büyük ama kısa süreli bir etkisi oldu. Şimdiki türbülans gümrük tarifeleri kaynaklı. Rezervleri dış şoklara harcadığımız sonucu çıkmıyor buradan. Hatta Şimşek'e göre Trump'ın yüksek gümrük vergileri Türkiye'ye avantajlı bir ekonomik zemin bile yaratabilecek. Peki nereye harcadık derseniz iç şoka, siyasi türbülansa harcamışız. Şimşek de kabul ediyor. Nasıl inkar edecek ki? İnandırıcı olur muydu? Belli ki Şimşek siyasi türbülans derken 19 Mart sürecini kastediyor. Gerçi siyaset hakkında konuşmaktan kaçınmış ama hukukun üstünlüğü, fiyat istikrarının sağlanması, öngörülebilirliğin artırılması ve yatırım ortamının iyileştirilmesinden yana olduğunu söylemeden edemiyor. Bunlar kulağa müzik gibi geliyor dahi diyor. Şimşek'in şarkısını niye dinlemiyorsunuz? 2 yıl önceye geri gidelim. Seçim bitmiş, sıra ekonomiyi toparlamakta, fakat nasıl? Cumhurbaşkanı Erdoğan'a göre uluslararası itibara sahip bir finans yönetimiyle toparlanacaktı. Göreve getirilen Şimşek ise rasyonel ve kurallı bir ekonomiye dönüşle mümkün olacağını söylüyordu. Üstünden 2 yıl geçti. Geçti ama nasıl geçtiğini emekliye, çalışana, asgari ücretliye, öğrenciye, kirada oturana sorun bir de. 2 yıl sonra Şimşek'in Financial Times'a söylediklerine bakın. Hala aynı yerdeyiz ya da başa döndük. O temenniler kimin kulağına şiir, şarkı gibi gelmez ki?
Kim hukukun üstünlüğünden, kim öngörülebilirliğin artmasından, kim fiyat istikrarından, kim yatırım ortamının iyileştirilmesinden yana olmaz ki? Hepsi bilinen tekrarı yahut ikrarı, yani saklamayarak kabulünden ibaret. Dış güçler, harici bir müdahale, emperyalizmin tetikçileri filan elimizi tutmadığına göre bunları başarmamıza mani ne? Kim bize yaptırmıyor? Öngörülebilirliği, hukukun üstünlüğünü, yatırım ortamının iyileştirilmesini niye sağlayamıyoruz? Nasıl bozduk? Siyasi türbülansa neden girdik? Bu sorularla sahici bir şekilde yüzleşmeden laf yetiştirerek polemik argümanları ve ucuz demagojiyle ekonomiyi düze çıkaramayacağımız ortada. İşte rezervler yine suyunu çekiyor. Kalanı hukuk ve öngörülebilirlik açığımızı finanse etmeye yetecek mi? Ekonomi bu hukuk ve öngörülebilirlik seviyesinde daha ne kadar dayanacak? Odadaki fili görmeden asıl sorunun etrafından dolanarak yapabileceğimizin en iyisi sebebi düzeltmeden sonucu düzeltmeye uğraşmaktır. Dibi delik kovayı suyla doldurmak mümkün mü? Madem ne kadar hukuk o kadar ekmek, madem hukuk ve demokrasiden ne kadar uzaklaşırsak o kadar yoksullaşıyoruz ve madem bunu bilmeyen yok, yönetenler de farkında. Şimşek'in görevi devralırken şart koştuğu kurallı yönetime dönmek için daha neyi bekliyoruz?